Ee, çok önemli bir camia, çok önemli bir kulüpte olduğumun farkındayım. E, işimin zor olduğunun da farkındayım. E, önümde çok önemli, değerli isimler var, çok tecrübeli isimler var. E, burada kalıp rekabete girmeye tercih ettim. Belki sezon öncesi kiralık olarak düşünülüyordum. Kendim de düşünüyordum açıkçası. E, ama burada kalıp forma rekabetine girmeyi tercih ettim. E, çünkü hocam bana o izlenimi verdi. E, çünkü çok isme bakmaksızın e, daha çok e, sahada yapılana inanıyor. Biz de ona inandık. Burada kaldım. Elimden geldiğince mücadelemi vermeye çalışıyorum. E, hocam da bana güvendi, şans verdi. E, dört maçtır oynatıyor beni. E, ben de e, onun bana verdiği şansı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Bu hafta Allah yüzüme güldü ve bir gol attım. E, kariyerim açısından önemli bir başlangıçtı. İlk Süper Lig golümü attım. E, açıkçası duygulandım yani. Ya an şöyle, biz ısınmadaydık. Isınmada fotoğraf çektirmek istedi orada birkaç arkadaş. E, birkaç genç arkadaş. Bize çektirdik ve çektikten sonra bana şey söyledi arkamdan, yani ben görmedim, sadece sesini duyuyordum. Dedi abi vallahi gol atacaksın. Kur'an çarpsın gol. Israrla bunu üst yani defalarca söyledi. Ben de içimden dedim ya inşallah oyuna girersem gol atarsam kendi kendime hani dedim söz dedim o çocuğa gideceğim ve kendi kendime söz verdim yani açıkçası. Gol attıktan sonra da ben de ona bir sürpriz yapmak istedim yani. Öyle gerçekleşti. Ee, dediğiniz gibi Kasımpaşa maçında talihsizlikler oldu ama böyle maçlar bazen daha da güçlendiriyor bizleri. Ee, her zaman her şekilde kendimizi hazır tutmalıyız. Çünkü talihsizlikler olabiliyor bu şekilde. İyi de giden bir serimiz var. Güzel bir galibiyet aldık. İnşallah milli takım arasına girmeden önce Trabzonspor maçıyla da bunu taçlandırmak istiyoruz.
Evet, şu anda çok mutluyum. Ee, İki maçta oynadım. Ee, Beşiktaş maçı da benim için çok güzeldi. Burada antrenmanlar, Hollanda antrenmanları. Hoca zaten e, Hollandalı. Evet, e, çok zor bir maç. Ee, Bu üç puan çok bizim için çok önemli. Ee, Antrenmanlar iyi gidiyor Ee, ve hazırız. İnşallah üç puanı alacağız. Evet, bak e, büyük bir kulüpüz. Ee, e, e, bizde çok iyi oyuncular var. Ee, Herkes e, ilk on birde oynayabilir. Ve bekleyeceksin, sırasını alacaksın. Ondan sonra kendini göstereceksin. Ama herkes e, çok iyi. Ee, Girdiğimizde kendimizi göstereceğiz. Ee, Herkes oynayabilir. Sabır. Evet, atmosfer çok güzel. Zaten onlar için yapıyorsun. Ee, şey, ya mavi şimşekler için, herkes için yapıyorsun. Zaten en güzeli o zaten.